Venüs Kova burcunda. Venüs'ün Kova'daki yerleşimini karakterin dayanak noktası açısından incelersek, kişinin yaşam savaşında olumlu bir konum sayılmaz. Gevşek ve yumuşak, fazla iyiliksever bir mizaç verir. Eğer horoskop talihliyse zodyakın bu bölümündeki Venüs olumlu değildir ve bunun tersi olarak kişinin barış içinde bir yaşam geçireceği işaret eder. Eğer burç dördüncü evde yerleşmiş ise yuva yaşamı uyumlu, mutlu, sorunlardan uzak olacak ve kişinin istediği her şey olacaktır. Eğer horoskop bir mücadele gösteriyorsa evli çiftlerde erken bir ayrılma ve aşk ilişkilerinde uzağı göremeyen bir duyarlılık söz konusu olabilir. Sadakatsizlik gösterilir ve yasak ilişkiler Merkür'ün yerleşimine bağlı olarak hem para hem sağlık kaybına neden olur. Kişinin başkalarının kümesinde gezmemesi gerekir. on derece Kova'da duygusal ilişkiler yönünden Venüs kötü bir yerleşimdedir. Sefahat, hovardalık, ikiyüzlülük ve aşk ilişkilerinde hilekarlık işaretidir. Bu olgular ise kişinin maddi kazanç sağlamasına neden olur. yirmi derece Kova'da Venüs çok daha olumludur ve zararlı bir görünüm almadıkça ağır da olsa olumluluk ve kazanç getirir. Bunlar da karşı cinsten birinin yardımı ile gerçekleşecektir.